Terminatör Adam kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün günlerden cumartesi ama bizim için ne kanal tanıtma. Evet arkadaşlar, çizelgeye göre ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Ee, şöyle hemen cümleyle özet geçeyim. Pazartesi günü Brawl Stars, Salı, Çarşamba, Perşembe P U B G Mobile, Cuma günü bir Brawl Stars'a, hafta sonu yani cumartesi, pazartesi kanal tanıtma videolarımız sizlerle oluyor. O zaman siz de bu videoya hemen altmış like unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Ee, altmış like e, lütfen atın ya. Arkadaşlar şu like tuşuna hemen lütfen basalım. Lütfen lütfen lütfen. Ee, yoksa kanal tanıtma videolarımız e, yine kesintiye uğrayabilir. Çünkü neden kesintiye uğruyordu? Çünkü siz like atmıyordunuz ve ben çok üzülüyordum ve e, her neyse. Biz, biz e, şöyle konuşmamızı da yaptığımıza göre ilk kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kanalımız İlkin Resulov. Bu arkadaşımıza videodan önce abone oldum. Ee, şöyle evet abone oldum. Ee, siz de arkadaşlar abone olun. Bu arkadaşımız e, bizi e, videolarımızı sonuna kadar izliyor. Onun için videodan sonra ona ayrıyeten bir hesapla daha abone olacağım. Siz de arkadaşlar videolarımızı sonuna kadar izliyorsanız e, video içinde bir şifre vereceğim. Onu yorumlara yazın. Yorumlara yazana ekstradan bir hesabım, bir hesabımla daha abone olacağım. Her neyse arkadaşlar, kanal burada abone olursanız kendisi sevinir. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Brawler Emir. Arkadaşlar videodan önce herkese abone oldum ve bu arkadaşımıza da abone oldum. on iki abonesi hayırlı olsun. Kanal burada abone olursanız kendisi sevinir. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Game Hunter Wolf. Abone oldum. elli altı abone işte şu an. Siz de hemen abone olun. Kendisini sevindirin. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Nak Pro yirmi yedi abone oldum. Videodan önce ee, on bir abonesi hayırlı olsun diyorum. Siz de abone olun bu arkadaşımıza, kendisini sevindirin. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Emir Kürşat Kızılcık, abone oldum videodan önce. iki abonesi hayırlı olsun. Siz de arkadaşlar bu arkadaşımıza abone olun. Ama dostum bu videoyu izliyorsan lütfen e, kanalıma bir video at. E, çünkü video YouTube video demek zaten yok. Yani yanlış anlamayın. Türkçe anlamı video demek değil. Yani video sadece. Zaten videodan ibaret bir e, Üretici. Ee, her neyse arkadaşlar, bu arkadaşımız da hemen video atıyorsun Emir Kürşat Kızılcık. Ee, sana tavsiye ederim çünkü YouTube e, video atmazsan kanalını bile kapatabiliyor. Evet. Ee, her neyse arkadaşlar, kanal kapatmıyor, şaka yaptım. Ee, o zaman kanal burada, abone olursanız kendisi sevinir. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Fazla uzattım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Mert Gamer B S. Ee, kaç abonesi var? yirmi beş abonesi var arkadaşlar. Ee, kanal burada. Abone olursanız kendisi sevinir. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Tunç Efe İlgen. Videodan önce abone oldum. İki abonesi hayırlı olsun. Sen de hemen video at. Bence e, kanal burada arkadaşlar. Abone olursanız kendisi sevinir. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Plus Ultra, abone oldum videodan önce. Siz de abone olun, kendisini sevindirin. E, güzel videoları var bence. Neyse o zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Oyun Vakti. Ee, şöyle abone olun, ol, olmuşum videodan e, önce. sekiz abonesi hayırlı olsun. Sen de hemen video at. Siz de bu arada bu arkadaşımıza abone olun. Ee, sizleri seviyorum. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Cumali Gezici. Ee, abone olduğum videodan önce siz de hemen abone olun. Son videosuna e, bakın arkadaşlar. Abone e, olmadan önce birbirinizin son videolarına bakın. Çünkü ben videolardan önce çoğu kişiyi izledim ve videolarını beğendim. Neyse arkadaşlar, kanal burada, abone olursanız kendisi sevinir. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Brawler Berat. Videodan önce abone oldum. Siz de kendisine abone olun. Kendisini sevindirin. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımız Emir Baykut. Bu arkadaşımız e, başka bir hesabıyla bu kanalın ismini verdi. E, tanıt diye, bu kanalı tanıt diye, şu ismini verdiğim kanalı tanıt dedi. Ben de hemen buralara yazdım. Şu arama bölümüne yazdım ve abone oldum. İnşallah da o kişidir. O kişi ise e, yorumlara yaz eğer bu videoyu izliyorsan. Neyse arkadaşlar, kanal burada, abone olsanız kendi sevinir. O zaman biz bir diğer kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son kanalımız Diyar Bulduk. Abone olmuşum. E, kırk bir abonesi hayırlı olsun. Kanal burada, abone olsanız kendi sevinir. Brawl Stars ve Minecraft videoları var. E, o zaman biz kendi kanalımıza gidip videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, e, videomuzu buraya kadar izleyenler yorumlara sonuna kadar izle, e, sonuna kadar izledim değil, e, Terminator yazsın arkadaşlar. Evet, Terminator yazarsanız kalp atacağım ve ekstradan e, bir hesapla abone olacağım. Ama inşallah abone olduğum kişiler e, Yani videoyu atlaya atlaya sona doğru gelmemiştir inşallah. Çünkü arkadaşlar ee, izlemezseniz bizim bir kazancımız olmuyor. Tek sizin iki taraflı olsa daha karlı olur. Her neyse arkadaşlar, yarınki video için altmış like unutmuyorsunuz. Ee, tabi bize de abone olmayı unutmayın. Terminator adamız biz. Ee, siz aileyiz biz. bir virgül yirmi altı bin iki yüz altmış kişilik bir aile maşallah. Ee, evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yarınki videoda inşallah görüşmek üzere. altmış like unutmayın. Bay bay.